Merhaba arkadaşlar. Kusura bakmayın, normalde bir rutinimiz var video yapmayla alakalı ama bu rutini çok takip edemiyoruz. Biraz işlerin yoğunluğundan dolayı. Malumunuz Amerika gezisi de birazcık e, yoğun geçti. Geldikten sonra işleri toparlamak için vakit harcamış olduk. Dolayısıyla öyle çok sık video yayınlayamıyoruz. Eski formumuza dönmek için gayret göstereceğim ama biraz zaman alabilir. Onun için tek tek böyle aradaki videolarla idare etmek durumunda kalacağız. Yine elimden geldiğince Umut'un hazırladığı sorulara cevap vermeye çalışacağım. Bu yoğunluğun arasında ufak bir fırsat bulabildik. Çocuklarla dışarı çıktık. Bugün Thanksgiving Day, yani Batı'da Şükran Günü. Özellikle Amerika kıtasında Şükran Günü olarak kutlanan özel bir zaman dilimi. Bizim bayramlara biraz benziyor. Aileler bir araya geliyorlar ve bir arada yemek yiyorlar. İşte Tanrı'ya kendilerine lütfettiği şu nimetler karşısında şükrediyorlar. Öyle bir gün. E, tarihsel olarak belki ufak değinelim. Daha sonra uzun uzun açıklarız ama bin altı yüz yirmi yılında işte Massachusetts'te bir oraya gelmiş olan bir göçmen, o zamanki anlamıyla ya da manasıyla göçmen, pilgrimage diyorlar. Göçmenlerin bir topluluğu bin altı yüz yirmi kışında ciddi bir sıkıntı yaşıyor, açlık yaşıyor ve topluluğun yarısına yakını orada ölüyor. O kış, hatta işte hikaye öyledir ki birinci ay eşlerini gömdüler, ikinci ay çocuklarını diye devam eder. Üzücü bir hikayesi var. bin altı yüz yirmi yılının kışının. Sonraki yıl bir Kızılderili, yani buranın yerlisi olan bir Kızılderili bunları görüyor ve yanlarına gelip onlarla İngilizce konuşuyor. Ve daha sonra da daha önce gelenlerden öğrenmiş biraz İngilizce, onlara işte balık tutmayı, nasıl mısır yetiştireceklerini, nasıl kendilerine bakacaklarını kısaca anlatıyor. Onu anlattıktan sonra da bu insanlar yetiştirmeye başlıyorlar. bin altı yüz yirmi bir yılında da büyük bir festival yapıyorlar. Kendilerince yetiştirdikleri şeylerden, hayvanlardan. Tabii burada Şükran Günü'nün sembolü olan hindi vardır. Hindi burada çok sembol gibi bir şey. Yani Şükran Günü dediğinizde akla hindi gelir. Biliyorsunuz Turkey diyorlar İngilizce olarak hindiye. Biz de Hindistan'a zaten hindi memleketi diyoruz, değil mi? Yani onunla da bağlantılı bir yerde. Çünkü geçen günde London bana sordu. Dedi ki bu Turkey denilmesinin sebebi ne bu kuşa diye. Anlattım ona da. Turkey denilmesinin sebebi o dönem İngiltere'ye, daha önceki dönemlerde, tabii bu bahsettiğimiz bin altı yüzlerden önceki dönemlerde İngiltere'ye kuşlar geliyor. Yani hindiler geliyor. Hindileri de o zaman Filistin bölgesinden, Kenan bölgesinden geldiği için Turkey bird diyorlar. Yani Türkiye kuşu. O dönemde Osmanlı topraklarının tamamı Türkiye diye tanımlanması çok acayip karşılanacak bir şey değil.
Dolayısıyla o Turkey Bird'ü zamanla bird kelimesini kesip Turkey diye çağırmaya başlıyorlar ve o benzerlik de oradan geliyor. E bizdeki işte Hindistan'a Hindistan dememiz, Hindi kelimesiyle onu benzeştirmemizle aynı kefeye koyabiliriz. Dolayısıyla orada bir hakaret yok yani. Her ne kadar bunu bazı düşük seviyeli komedyenler kelime oyunu olarak kullanmış olsalar da çok fazla onlar için, Kanadalılar, Amerikalılar için çok da öyle benzeşleştirilecek bir anlamı yok. Dolayısıyla Şükran Günü'nde o gün bin altı yüz yirmi bir yılında kutladıkları dönemde muhtemelen hindi yok. Hindi olması biraz akıllardan uzak, oraya hindi gelmiş olması. Ama genelde işte burada kutlanan şekliyle bal kabağı, mısır yemeklerin içerisinde oluyor. İşte hindi var ama orayla bağlantısı yok. Ve yine balık. Balık bugün o anlamı kaybetmiş ama o dönemki kutlamalar içerisinde kullanılmış. Ve sonra bunun bir festival haline getirilmesi ise uzun dönem alacak. Hatta bin yedi yüz yetmiş yedide ilk defa Sagorata Savaşı, İngiltere İngilizlerle yaptıkları savaştan sonra onun galibiyetini kutlama adına da bir dönem olarak belirliyorlar Thanksgiving'i, yani Şükran Günü'nü ve değişik eyaletler kutlamaya başlıyor. on üç eyalet var o dönemde Amerika'da. Daha sonra bin sekiz yüz altmış üçte Abraham Lincoln'ın genel duyurmasıyla Kasım'ın son haftasında pazartesi günleri Şükran Günü kutlanmaya başlıyor. Bunu ulusal birliktelik için kullanıyorlar. Burada da Şükran Günü'nde insanlar işte uçarlar, ailelerinin yanına giderler, aileleriyle beraber vakit geçirirler. Bugün de Şükran Günü. Dediğim gibi bizde herhangi bir kutlama yok tabii. Ama ailecek bir araya gelmede burada nasıl fırsat olarak değerlendiriliyorsa biz de o şekilde bir fırsat olarak değerlendirme olarak gördük. Akşamında beraber ailecek toplanıp yemek yiyeceğiz. Ama Şükran Günü itibariyle böyle bir hadi dedim dışarı çıkalım çocuklarla bir e, yarım saat, bir saat dışarıda vakit geçirelim. Onun için geldiğimiz bir parktayız. Güzel bir park burası. Bizim yaşadığımız yere çok yakın. Bu arada da onlar dinleniyorken, oturmuş dinleniyorken dedim ki hadi şu videonun kalan <laughs> kısımlarından bir kısmını çekeyim. İskender'le alakalı videoyu ve onu çekmeye çalışacağım. Umarım hoşunuza gidecek güzel bir video olur arkadaşlar. Bakalım Umut hangi soruları sormuş. Onları bakıp o sorulara elimden geldiğince cevap vermeye çalışayım sizler için. Evet, soru şu. onuncu sorudaymışız. Başta geçirdiği ilk yıllarda halkını tek çatı altında toplayacağına ve Persleri yeneceğine nasıl ikna ediyor? Öncelikle Makedonlar aslında o dönem dünyayı fethetmesi beklenen bir topluluk değil. Yani Yunan dünyasında bile rolleri gayet kısıtlı. İki süper güç var Yunanistan'da hala o dönemde sayarsak. Atina, Sparta, bir de Thebes. Belki zorlasak da Thebes diyebiliriz. Daha önce de dediğimiz gibi onları bu kadar etkin güç haline getiren Makedonları Filip yani. Oğluna da yapacakları ile ilgili muhtemelen hikayeler anlatıyor. Başarılması gerekli olan hedefleri çiziyor. Oğlu olmasaydı, kendisi olsaydı bu kadar başarılı olur muydu onu pek bilemeyiz yani. Bunu da iddia edemeyiz ama etkin bir kral olduğunu biliyoruz. Vizyoner bir yönetici olduğunu biliyoruz Filip'in. Öncelikle profesyonel bir ordu kuruyor ve piyade, süvari ve okçulardan, mızrakçılardan oluşan seçkin bir topluluk oluşturuyor.
Akademide asil ailelerin çocuklarını da askeri eğitimle yedi yaşından itibaren on sekiz yaşına kadar ciddi bir eğitimden geçiriyor ve birliklerin başına yönetici olarak yerleştiriyor. Bir toplum savaşmak ve fethetmek idealiyle büyüyor. Bu şekilde, çünkü toplum bir şekilde şekilleniyorsa ekseriyetle bunu yapan soylulardır. Soyluların desteklemediği toplumsal hareketlerin genelde biz ya doğmadan söndüğünü veya uzun ömürlü olmadığını tarihte birçok kez müşahede etmişizdir yani. Dolayısıyla soyluları da bunun tarafına çekmiş. Ayrıca Filip'in başka bir özelliği de silahları değiştirmesi. Sarissalar var. Bunlar daha önce kullanılan Dori adındaki mızraklardan üç dört kat daha uzun. Yani bunun momentumundan da faydalanıyorlar ve bu mızraklar en güçlü zırhları bile parçalayabiliyor bu şekilde. Ve düşmana en büyük zararı verebiliyorlar. Hatta atların zırhlarını bile deliyorlar ve atların geçişine izin vermediğinde biz en iyi Gaugamela'da göreceğiz mesela. Philips ordusunun neler başarabileceğini açık bir şekilde aslında Chaeronea Savaşı'nda <laughs> gösteriyor. Bu başarı asıl hedefi olan doğudaki başarısının bir provası gibi oluyor o dönemde. Dolayısıyla halk da muhtemelen Yunan Yarımadası'ndaki birlikteliği sağlayan bu savaştan sonra aynı başarının Perslere karşı kazanılabileceğini de düşünmeye başlıyor. Akıllarındaki fikrin ben bütün Pers ülkesini ele geçirmek olduğuna pek ihtimal vermiyorum. Yalnız muhtemelen Batı Anadolu'daki İyon şehirlerini kurtarmak ve onları hakimiyetlerine almak bile o dönem için küçük bir ülke olan Makedonlar açısından büyük bir başarı olarak görülse gerek. Dolayısıyla Filip'in daha çok etkisi vardır bu birliktelikte ve Persleri yenme iddiasında. on bir. Hızlı bir şekilde Teselya'daki karışıklığı giderip ardından Trakya'ya girip sonra Gateaları ezip Makedonya'yı istila etmeye çalışan İliryalıları darmadağın etmesi ve askerleriyle günde yirmi beş otuz kilometre yol kat ederek Yunanistan'a girmiş olması ve Tebeya'yı yerle bir etmesi, bu hızla ve akılcı hareketleri onun ilk seferinde daha iyi bir komutan olmasının kanıtı olarak sunulabilir mi? Aslına bakarsanız güzel bir soru. Öncelikle bu soruyu sormak için Gateaları bilmek lazım, İliryalıları tanımak lazım. Bu da bize Umut'un bir kez daha birikimiyle bizi şaşırtmasına sebep olduğunu söylememi gerektiriyor. Asya'ya geçmeden önce İskender aslında kuzey ve batı sınırlarını güvene almak istiyor. Gateler bölge halklarından inançları itibariyle ayrılan bir topluluk ve bugünkü Bulgaristan'ın kuzeyinde yaşıyorlar. İliryalılar da Adriyatik kıyılarında, yani bugünkü Arnavutluk diyebileceğimiz bölgede yaşayan bir halk. Bunların üzerine yaptığı seferde uyguladığı askeri taktikler önemli bir şekilde onun taktiksel dehasının ilk gösterileri diyebiliriz. Ee, mesela işte Makedon ordusunun Haymos dağlarına yaklaştığında tepelerde onların, düşmanın bir birlik kurduğunu ve yaklaşan Makedonların üzerine atmak için de tuzak hazırladığını tespit ediyor. İskender bunun üzerine piyadelerine şunu söylüyor. Diyor ki aralarınızı açın, mesafenizi kapalı tutmayın ve yukarıdan üzerine bir şey atıldığında da safları daha açık tutun, kalkanlarınızı da kaldırın. Şimdi menzil içine girdiklerinde ilk önce Makedon okçularını ateş ettiriyor.
ve onların savaş hatlarını bozuyor. Yani bir şeyler atmalarını engelliyor. Bu arada Makedon piyadeleri de öyle ayrı bir şekilde ve kalkanları yukarıda bir şekilde tepeye ilerlediklerinde oradaki düşmanları da mağlup etmiş oluyorlar. Daha sonra İskender'e İlirya Kralı ve Talanti Kralı'nın da isyan ettiği söyleniyor. Bu sefer de batıya yönelmek durumunda kalıyor ve her iki hükümdarı da yeniyor ve sınırlarını güvenceye alıyor. Şimdi İskender kuzeye sefere çıkınca bu sefer de Tebesliler ya da Tebeliler ve Atinalılar bir kez daha isyan ediyor ki sonuçlarını daha önceki videoda anlattığımızı hatırlıyorum. Dilerseniz burada Yunanistan'ın o dönemki genel yapısını ama aktaralım. Biraz ondan bahsedelim. Kıta Yunanistan o sırada birleşik bir ulus değil. Her birinin kendi koruyucu tanrısı var, sosyal yapısı var, kendi parası var. Her birinin yönetimi var ama gevşek bir şehir devletleri konfederasyonu şeklinde hareket ediyorlar. Bazen müttefik olsalar da genellikle birbirleriyle çekiştiklerini, savaş halinde olduklarını görüyoruz. Bu nedenle tek ortak bağları dilleri veya az çok dini inançları diyebiliriz. İşte olimpiyatlarda bu noktada etkilidir mesela. Bunun için bir arada bulunmaları hem çok kolay hem de çok zor. Yani Sparta ve Atina arasındaki farklılıkları ve mücadeleyi hatırlayacaksınız. Videolarımızda anlatmıştık. Dolayısıyla İskender de bunları ancak bir şekilde, bu birlikleri bir şekilde üzerlerine güç kullanarak bir araya getirebileceğini ama bunun için de en büyük şiddeti kullanmıştır. İşte Tebe'de yapmış oldukları insanları öldürmesi ve ama onları ondan sonra yönetmeyle ilgili bir birliktelik sağlayıp Perslerin üzerine gitmekle bunu sağlayacak olduğunu düşündüğünü söylemek yanlış olmaz. İyi bir komutan olduğu için, başarılı bir lider olduğu için de bütün kıta Yunanistan'ı daha önce kimsenin yapamadığı şekilde bir araya getirebildi de diyebiliriz. Evet, on iki. Pers İmparatorluğu'na yürüyüş süreci nasıl olmuştur? Şimdi İskender Pers istilası planlarını başlatmak için zaman kaybetmek istemiyordu muhtemelen. Ne de olsa babasından kendisine miras kalmış olan bir e, unsurdu bu, bu savaş yani Pers seferi. Dolayısıyla Pers İmparatorluğu'nun da düşüşte olduğunu kabul etmek lazım. Yani beşinci yüzyıldaki o Yunanistan'da arka arkaya yenilgiler almalarından sonra genişlemeyi bir şekilde bırakmışlar artık. Bunun dışında iç savaşlar var, iç isyanlar var. Bunlar da zayıflatıyor. Büyük bir ordusu var Perslerin o dönem içerisinde ama eski azametlerinden eser kalmamış. Yani satraplıklar bir şekilde merkezi idare ile uyuşmaktan kaçınıyorlar. Böyle olunca güçler bölgesel olarak dağılmış oluyor. Şimdi İskender de her zaman iyi stratejiler çizdiğini gördüğümüz bir yönetici, bir asker. Yunan anakarasını bir arada tutmak için de az önce söylediğimiz gibi oluşturduğu korku ikliminin yeterli olmayacağını biliyor. Böyle olunca Pers seferinin bir yüz yıl önce Perslerin Yunan anakarasındaki başarısız işgaline karşı vatansever bir misilleme olarak e, tanımlanmış olmalı onun tarafından ve ülkeyi bir arada tutmak için bir çimento vazifesi görmüş olması ihtimalini gözden kaçırmamak lazım. Bir nevi tırnak içinde barbar olan Perslere Yunanistan'ı işgal etmeye cesaret ettikleri için geriye dönük olarak bir cezalandırma amacı olduğunu söylemiş olmalı.
Diğer tarafa baktığımızda da İskender'in acele etmek için başka bir sebebi de var. Babadan kalan orduyu doyurmak ve hazırlamak, bunun için kullanılacak, kullanılmış olan birçok para vardı ve dolayısıyla bunlar borç olarak hanede bulunuyor. Aynı zamanda mevcut ordunun bakımı da çok pahalı. Eğer para bulamazsa daha fazla profesyonel bir orduyu bir arada tutma imkanı yok. E ordusu da az bir şey değil yani. kırk üç bin piyadeden oluşuyor. İşte altı bin tane süvariden oluştuğunu anlatıyorlar e, antik yazarlar. Dolayısıyla elli bin kişilik dev bir değirmen yani durmadan öğütüyor. E, yapısına bakacak olursan da dört ana grubu var birliğin. Yerli Makedon askerleri, paralı askerler, Korint Ligi şehirlerinden toplanmış, delege edilmiş olan askerler var. Bunlar da paralı ve Yunan paralı askerleri yani ve bunları da düşündüğünüzde hepsi parayla iş görüyorlar. Ha, Makedonya ile ittifak halinde olan ve tabi olan Balkan ülkelerinden gelen tümenler de var. Onlar daha az masraflı ama diğerleri durmadan para öğütüyorlar. İşte ister Yunan gururu diyelim, ister ganimet için olsun diyelim, İskender babasının davasını devam ettirmek zorundaydı. Ve milattan önce üç yüz otuz dörtte de işte Hellespont'u yani Çanakkale'yi geçiyor ve Asya'ya geçtikten sonra da etkin bir güç olarak hareket etmeye devam ediyor. Tabii Persler bunu gözden kaçırmış mıdır? Gözden kaçmış bir geçmiş, geçiş midir? Değildir muhtemelen ama Darius ilk aylarda, üçüncü Darius İskender'i çok ciddiye almamış anlaşılan ve İskender'in hareketlerini ciddi bir meydan okuma olarak görmemiş olsa gerek. Perslerle ittifak kuran Yunan paralı askerlerinden Rodoslu Memnon vardır. Perslerin İskender'in ordusunu açlıktan ölmeye, sonra da geri dönmeye zorlayacak bir planla hareket edilmesini tavsiye ediyor. Bu daha sonra Rusların da çokça kullanıp dünya tarihini değiştireceği işte İskender'in önündeki toprakları yok edip geriye çekilme üzerine. Memnon zeki bir adam ve iyi bir komutan ama anlatılan kaynakların Yunanlı ve Romalı kaynaklar olduğunu düşünürsek böyle iyi bir fikri bir Yunanlıya mal etmek istemiş olabilirler. Çünkü İskitleri anlatırken demiştik ki Persler İskitlerden savaş teknikleri ile ilgili iyi bir ders aldılar. Anadolu'daki satrapların topraklarını savunmaya güçlerinin yeteceğini düşünmeleri ve çok da zayiat görmesini toprakların istememeleri sebebiyle bu teklifi reddetmiş olmaları da doğal. Şimdi İskender'in Pers topraklarının derinliklerine doğru ilerlemesiyle üçüncü Darius'un Anadolu eyaletlerinin beş satrapını askeri kaynaklarını bir araya getirmeye ve İskender'le yüzleşmeye yönelttiğini görüyoruz, savaşmaya. Bu ordu da Memnon komutasında hareket ediyor ama mutlak komuta da satraplara bölünmüş durumda. Böyle olduğu için de mağlubiyetle sonuçlanması doğal. Yani Memnon'u da detaylı anlatmak isterim geniş bir zamanda. Önemli bir komutandır, unutulmuş önemli bir karakterdir benim kanımca. Ona da değinmekte fayda var. Perslerle karşılaşmadan önce Aşil'in mezarını ziyaret ettiği, bu ziyaret sırasında şans getirmesi için Aşil'in kalkanını aldığı da söylenir. Doğruluk payı nedir diye sormuş Umut. Umut'un tabii Aşil'le İskender arasındaki bağlantıyı görmesi doğal ve bunu da bu kalkanla açıklaması da doğal.
Daha önce kısmen aslında Akhilleus'un İskender ile ilişkisine değinmiştik biz ama bu soru münasebetiyle biraz daha açmak lazım. İşte biz Plutark'ta ve Arrian'da İskender ve Akhilleus bağlantısının en vurgulu şekilde dile getirildiğini görürüz. Yani diğer antik tarihçiler de İskender'in Akhilleus'tan bir şekilde ona öykündüğünden bahsediyorlar. İşte kim var? Romalı tarihçi e, Curtius var mesela. O da e, mesela Akhilleus'un Troya'da Briseis ile olan ilişkisini aynı şekilde kopyaladığını ve bunu bu yüzden Roxanne'le evlendiğini anlatır mesela. Bizim genel olarak İskender'in hayatıyla ilgili en iyi antik kaynak olarak kabul ettiğimiz kaynak Arrian. Arrian'da da İskender'in Akhilleus'u taklit etme arzusu olduğunu biliyoruz ve Akhilleus'u en büyük ideali olarak gördüğü belirtiliyor. Ayrıca İskender'in arkadaşı olan Hephaistion ona olan sevgisinin de Akhilleus'un Patroklus'la olan ilişkisine, aşkıyla karşılaştırıyor. İşte bir başka tarihçi Plutark'a baktığınızda da onun Pers seferinin başlangıcında işte Troya harabelerini, yani o zamanki İlyum'u ziyaret ettiğini, Akhilleus'un anısına da özel bir sevgi gösterdiğini yazıyor. İşte Athena'ya kurban kesiyor, Yunan ordusunun kahramanları için içki sunuyor ve kendisine yağ sürüyor ve adet olduğu gibi arkadaşlarıyla çıplak bir şekilde yarış yapıyor. Patraklus'un anlattığı bu. E sonra da Akhilleus'un mezarının belirleyen bir sütun var. O sütuna bir çelenk sunuyor. Bir rahip tarafından ona da hatta şu deniyor: Truva prensi olan Paris'in arpını görmek ister misin diye soruyorlar. İskender burada alay ediyor ve diyor ki Akhilleus'un cesur adamlarının zaferlerinin şarkısını söylediği ve söylerken çaldığı liri görmeyi tercih ederim diyor. İşte dolayısıyla Paris'in anısına bir saygısı yok. O kendini Akhilleus tarafında görüyor. Plutark'ta bu bilgi var sadece. Silah aldığı bilgisini Plutark'tan hatırlamıyorum ama Arrian'da İskender'in Troya'ya gittiğini ve şehrin koruyucu tanrısı Athena'ya kurban sunduğunu anlatıyor. Zırhını burada tapınağa hediye ettiğini ve karşılığında da tapınak duvarlarında asılı olan ve Troya Savaşı'nda kullanılan, o güne kalmış olan bazı silahları aldığını anlatıyor. Bunları savaşa gittiğinde korumaları tarafından taşınmış olması gerektiğinden de bahsediyor. İşte kalkan mevzu buradaki hikayeden alınmış olmalı. Fakat antik kaynaklarda olmamasına karşın okuduğum bir kitapta, daha sonraki dönemlerde yazılmış bir kitap olabilir ama kaynağının, antik kaynağının ne olduğunu bilmediğim bir kitapta Akhilleus'a ait olduğuna inanılan kutsal kalkanlardan birinin İskender'in Hindistan seferi sırasında Pencap'taki savaşlardan birisinde İskender'i korumak için kullandığını anlatıyor. Burada kitabı ve yazarını da hatırlayamadım, kusura bakmayın ama antik kaynağını da çıkaramadım. O yüzden yani hani o kitapta geçtiğini biliyorum. O yüzden de benim aklımda da anlattığı şekilde kalmış. Fakat antik kaynaklarda rastlamadığımı ya da hatırlamadığımı söyleyeyim. on dört. Pers ordusu ile ilk olarak Granikos'ta karşı karşıya geldiler. Burada alınan galibiyet ve üçüncü Darius'un yenilmesi Anadolu ve Pers kilidinin çözülmesine bir işaret midir diye sormuş. Şimdi aslında Granikos'tan çok Issus'taki savaş çözülme olarak görünür. Granikos'a bakarsak biraz daha küçümsemeden kaynaklanan bir hata olduğu düşünülen bir savaştır Perslerin gözünde.
Şimdi üç yüz otuz dörtte Troya yakınlarında, bugünün Biga Yarımadası'nda Boğaz'ı yaklaşık elli bin kişiyle geçti. Granicus Nehri kenarına varıyor ve orada satrapların oluşturduğu bir ordu ile savaşıyor. Daha önce söylediğim gibi savaşları kısa geçeceğim. Daha sonra savaşlar tarihi olarak belki bu savaşı detaylı bir şekilde anlatırız ama nehir kıyısında bu savaşın olduğunu söylememiz lazım. İskender'in genel olarak seçtiği bir zemindir nehir kenarları. Çünkü bununla kendi ordusu piyade ve süvarilerden oluşmasına karşın buradaki toprağın yumuşak olmasının avantajını karşı tarafta savaş arabaları bulunduğunda düşmanların buralara saplanıp kalmasını sağlamak için tercih ediyor olmalı. E böyle olunca ne oluyor? Düşmanın hem teknik üstünlüğünü egale etmiş oluyor, hem nehrin kenarına sıkıştırarak sayı avantajını da egale etmiş oluyor. Böyle üstesinden gelmiş oluyor yani. İşte strateji bazen bu kadar küçük detaylarda bile gizlenmiş olabilir. Dediğim gibi savaşın detaylarından daha sonra bahsedelim. Onu bir videoda anlatalım. Kafayı karıştırmayalım. Ama önemli noktalarına kısaca değinmek gerekirse bence tarihin ilk Blitzkrieglerinden birisidir. Yani şimşek saldırılarından birisini yapmıştır İskender. Babasından kendine kalmış önemli bir miras var biliyorsunuz. Bu mirastan bir tanesi de Parmenion, yani bir general. Çok da yetenekli, güçlü bir general. Ona soruyor ne yapmamız gerekiyor diye. O da düşmanın karşıya geçmesini bekleyelim. Böylece düşman karşıya geçerken aniden saldırırız diye tavsiye ediyor. Ertesi günü beklemeyi tavsiye ediyor. Oysa İskender geceden <laughs> onun dediğinin tam tersini yapıyor ve düşmanın beklemediği bir anda karşıya geçerek saldırıyor. Ve arkadaki kuvvetlerin de geçişi için zaman kazanıyor. Zaten baktığımızda bütün sefer boyunca Parmenion ne dediyse İskender'in bunun tam tersini yapmış olduğunu görüyoruz. Her zaman fikrini soruyor. Böylece klasik bir komutanın ne düşüneceğini bu yolla öğrenmiş oluyor. Ve onun tam tersini yaparak klasik bir komutanın beklemeyeceği bir savaş taktiği ortaya koymuş oluyor. Bu da bir deha göstergesi işte. Yani bir tarafta nehrin akışına doğru kürek çekiyorsun, diğer tarafta tam tersine çekiyorsun. İşte tersine doğru kürek çeken bir lider olmuş ve tarihi bu şekilde değiştirmiş zaten. Normalde mesela yine komutanların yaptığı şey arka saflarda ordunun taktiğini ve ilgili kararları vermek için beklemesi olurken veya savaşta önde yer alsa bile kim olduğu belli olmasın diye asker gibi giyindiğini görüyoruz. Ama İskender bu savaşta beyaz boynuzlu bir başlık takıyor, parlak zırhlarını giyiyor ve lider benim diyerek direkt hedef oluyor düşmanların <laughs> önünde. Bu da ordusuna büyük bir moral sağlıyor. Vücuduna da baktığınızda yaralarla dolu olduğunu anlatıyorlar zaten. Bu savaşta da bir balta darbesi alıyor mesela, yerde kalıyor. Zaten her savaşta yaralanacak kadar ön saflarda savaşmış cesur bir kahramandır. Ve bunun tarihte komutan olarak örneği azdır arkadaşlar. Burada son değineceğimiz unsur da şu olsun. Pers ordusu içinde yer alan Yunanlıların tamamına yakınını katlediyor, öldürüyor, ortadan kaldırıyor.
Onları ihanetle suçluyor. Sadece iki bin tanesini esir alıp Makedonya'ya gönderiyor ve kamplarda çalışması için. Bu savaş artık İskender'in ordusunun hafife alınacak bir kuvvet olmadığını ve kendisinin de çok tehlikeli bir komutan olduğunu göstermiş oluyor. Bu soruyu da cevaplayayım. Bizimkiler gittiler, ben de onlara yetişeyim. İskender Perge'ye ulaştığında bir muhabbet atılmış ortaya. İskender Frigya'dan geçerken Asya'ya hükmedecek kişinin çözebileceğine inanılan Gordiyon düğümünü kestiği hakkında sizce bu olay bir söylenti midir yoksa gerçekliği var mıdır? Öncelikle dilerseniz karmaşık veya çözülmez bir sorunu tanımlamak için kullanılan e, Gordiyon düğümünün hikayesini anlatalım. Hikayeye hakim olmayan arkadaşlar varsa, izleyicilerimiz varsa onlar da bilgi sahibi olsunlar. Bu Gordiyon düğümüyle alakalı hikaye şu. Friklerin bir kralı yok. Bir kahine soruyorlar kralın kim olması gerektiğini. Kahin de şehre bir kanıyla ilk girecek kişinin kralları olması gerektiğini söylüyor. Burada işte beklemeye başlıyorlar ve başkentin ismini de veren Gordias adlı bir köylü kanı üzerinde şehre giriyor ve hemen kendisini kral ilan ediyorlar. Daha sonra oğlu Midas, bildiğimiz o meşhur Frig kralı Midas döneminde de bu kutsal kanıyı Zeus'a adıyor ve onu kızılcık kabuğundan karmaşık bir düğümle direğe bağlıyor. Adadıktan sonra kimse alamasın diye. Düğüm nasıl bir şeydi çözülemiyor diye merak ediyorsanız şöyle tarif ediyorlar. Hepsi birbirine sıkı bir şekilde dolanmış, nasıl bağlandıklarının görmenin imkansız olduğu birkaç düğümden oluşuyormuş. O yüzden çözülemiyormuş. E, anlatıldığına göre de Kağnı Büyük İskender geldiğinde Gordium'daki sarayında hala duruyormuş. Frigya o zamanlar bir Pers satraplığı olarak ayakta kalmaya devam ediyor ve öyle anılıyor. Daha sonra gelen bir başka kahinin de işte bu düğümü çözen kişinin tüm Asya'nın hükümdarı olacağını ilan ettiğini görüyoruz. Düğümü çözme ile alakalı rivayetler çeşitlidir aslında. Yani antik kaynaklarda biz Büyük İskender'in düğümü zorla çözdüğü noktasında bir ittifak görüyoruz. Herkes düğümü zorla çözdüğünde anlatıyor. Ama Plutark mesela Büyük İskender'in boyunduruğun bağlı olduğu direğe bağlı bir pim olduğunu ve o pimi çekip ipin iki ucunu açığa çıkardığı ve düğümü kesmek zorunda kalmadan çözdüğünü anlatıyor. Aryan ise bir süre çözmek için uğraştıktan sonra sabırsızlığı kendisinin önemli bir vasfı olan İskender'in düğümü kılıcını çekip kestiğini anlatıyor. Tabii ne olursa olsun düğüm çözülmüş oluyor. Aynı gece Gordium'da İskender ve adamları tarafından tanrıları memnun ettiğinin işareti olarak kabul edilen bir gök gürültüsü ve şimşek fırtınası olduğunu anlatıyorlar ve bununla tanrılar onu selamlamış oluyor. Büyük İskender daha sonra biliyorsunuz Asya'yı fethetmeye devam ediyor ve Indus Vadisi'ni Mısır'ı alarak kehaneti gerçekleştiriyor. Neden Gordiyon düğümü diye bir şey var? Muhtemelen kendi krallarına bir meşru, meşruiyet sağlama amacıyla oluşturulmuş bir hikaye bu. İskender'in de dünyayı fethetmesine mitolojik bir zemin hazırlamak için kullanılmış olsa gerek bu hikaye. Ama İskender'in kılıç gücüyle dünyaya hakim olduğunun simgesi olarak görüldüğünü de söylemek lazım burada. Dolayısıyla bakıyorum dokuz soru daha var. Bizimkiler arabaya gittim diye mesaj da attılar. Kusura bakmayın eskisi kadar video çekmediğimiz için ama planladığımız tempoya geri dönme adına gayret göstereceğim. Umarım beklentilerinizi karşılayacak seviyeye tekrar ulaşırız. En kısa zamanda hepinizle tekrar buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.